Sa arklar bugün ormanda doksan dokuz gecede gizli başarımı göstereceğim.
Obama.
Gizli başarımımız bu. Girelim ve başarılımızı yapalım. Bu arada çok kolay. Bunu beklemiyordum. Oyuna girdiğinizde ilk işiniz on on beş tane odun kırın ve ateşi iki seviyeye getirin. İki seviyeye getirdikten sonra çalışma masasına beş tane odun ve bir tane hurda yığınımı vidamı ne onu koyun. Ben bunları yaparken takip et ve beğen. Yaptıklarımı yapın. Sonra bir tane ayı kapağını satın alın. Aldıktan sonra ayı kapanında da kendinizi öhdürün. Ve işte geldi, başarımı yaptınız. Alın size kanıt. Ve işte geldi.